Kuzum, rüyaydı, geçti gitti artık. Hadi kendine gel.
Elimde değil abla. O kadar çok kötüydü ki. Hatırladıkça nefes bile alamıyorum.
Sen Zeynep'in annesinden farksızsın yavrum. Şimdi ona deseler ki annesi değil, o inanmaz.
Anne bak nasıl yapıyorum.
Çok güzel bir tanem. Aferin sana. Abla, ben Murat'la konuşacağım. Ondan isteyeceğim parayı.
Çekiniyordun yavrum.
Abla hala çekiniyorum. Ama başka çarem yok ki. Yani Rüstem'den bahsediyoruz. O kadar kötü ki. Söylediği her şeyi yapar.
Git söyle yavrum. Rüstem'in de seni nasıl tehdit ettiğini söyle Murat Bey'e.
Doğru söylüyorsun abla. Gidip konuşacağım. Murat'a anlatacağım ben her şeyi.
Git söyle yavrum.
Kontrol bugün müydü? Keşke bir gün öncesinden haber verseydiniz. Zeynep'i hazırlardık. Ha biliyorsunuz bu konuda çok zorlanıyoruz.
Biliyorum Murat Bey. Asistanım değiştiği için bazı aksaklıklar oldu. Kusura bakmayın lütfen.
Peki tamam. Yapacak bir şey yok. Ben, ben hemen Zeynep'e söyleyeyim bunu.
Tekrardan özür dilerim. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Allah'ım sen yardım et.
Bir şey mi oldu?
Müsaitseniz ben bir şey konuşmak istiyordum sizinle.
Evet. Seni dinliyorum. Keşke Zeynep'in sana ihtiyacı olmasaydı. Senin yerine koyabileceği herhangi bir şey olsa. Herhangi bir şey. Her şeyi verirdi. Konuşması zor bir konu mu? Zamanım fazla yok. Çabuk ol lütfen.
<clears throat> Murat Bey, benim iki yüz bin liraya ihtiyacım var.
iki yüz bin mi? Neden bu paraya ihtiyacın olduğunu sorabilir miyim?
Büyük bir meblağ biliyorum.
Miktar önemli değil. Ne için lazım olduğunu merak ettim.
Ee, özel bir konu.
Hmm. Bir seferde bu kadar yüksek bir miktar istediğine göre çok özel olmalı.
Evet, çok özel. Yani neden olduğunu size söyleyemem ama.
Bu parayı niçin harcayacağını bilmem lazım. Bu konak içerisinde yaşayan birinin bu kadar yüksek bir meblağa ihtiyacı olması benim için biraz düşündürücü. O yüzden nedenini bilmek zorundayım.
Söylemek istemiyorum.
Peki. O zaman yapabileceğim bir şey yok.
Ben bu parayı sizden karşılıksız istemiyorum. Avans olarak düşünün.
Öyle mi? Ha. Haklısın. Sen bir çalışandın değil mi?
Haklısınız. Doğru, çalışanım ben. Yani yaptığım işin bir karşılığı olmadığını söylemiştiniz. Ben yine de avansı istiyorum.
Hatırlattığın için sağ ol.
Avans değil. Maaşların birikmişti zaten. Al. Yaptığın işin karşılığı. Biraz daha mı istiyorsun?
Hayır, hayır. Hayır, lütfen. Bu yeterli. Ben başka bir şey istemiyorum.
Gene de fikrin değişirse söylersin. Para benden alabileceğin tek şey çünkü.
Kuzum, konuştun mu Murat Bey'le?
Konuştum abla. Aldım parayı. Ama hiçbir şey anlatamadım.
E kuzum keşke söyleseydin, o da bilseydin niye istediğini, kafasında soru işareti kalmasaydı.
Söyleyemedim abla. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bitsin bu iş bir an önce. Arayayım şunu. Gideyim vereyim bir an önce.
Nazlı Hanım arıyor. Ha şöyle ya. Ben de seni düşünüyordum biliyor musun? Kalp kalbe karşıymış.
Fazladan tek bir kelime dahi etmem. Senin var ya nefes aldığını bile duymak istemiyorum. Paran hazır.
Ayıp ediyorsun ama Nazlı. Biz seninle eski tanışız. Mazimiz var biliyorsun.
Söyle nereye geleyim?
Tamam, tamam geliyorum.
Ne dedi kuzum? Nereye çağırdı? Aman kuzum çok dikkatli ol. Çok böyle tenha yerlere falan gitme, tamam mı?
Tamam abla merak etme.
Bak çok dikkatli ol. Beni ara, haberdar et.
Tamam. iki yüz bin liraya ihtiyacım var. Özel bir konu. Neden olduğunu size söyleyemem ama. Ben bu parayı sizden karşılıksız istemiyorum. Avans olarak düşünün.
Müsait misin Murat Bey oğlum? Bir iki dakikan var mı?
Gel abi gel tabii.
Bahçeye bir iki ağaç eksek diyorum. E, müsait yerler de var, ne dersin?
Olur abi.
Hem biraz da değişiklik yapayım. Şöyle bahçeyi bir canlandıralım. Hı?
Olur, nasıl istersen.
Sen kederden yıkıldın yıkılacağım be oğlum. Yüzün şu haline baksana. Neyin acısı bu böyle?
Hayal kırıklığını abi. Boş ver, sen işlerini hallet. Bakma bana.
Sana bakmayacağım da kime bakacağım? Sen anlat bakayım. Neyin hayal kırıklığı bu böyle?
Nazlı abi. Benden çok yüksek miktarda para istedi. Ama bunu o kadar rahat istedi ki abi. İnanamadım. Başka biriydi sanki. Nazlı değildi o.
Bir ihtiyacım varmış.
Bilmiyorum. Onu söylemedi. Zaten önemli olan para değil abi. Bu parayı Zeynep'e baktığı için istedi.
Karşılık olarak. Benim canıma yakın o.
Bir ihtiyacı vardır muhakkak.
Belki. Ama artık önemi yok. Bundan sonra varımı yoğumu, bütün paramı da istese veririm abi. Zeynep'in sağlığından önemli değil çünkü.
Nazlı kızım öyle bir şey istemez.
Nazlı konusunda o kadar çok yanıldım ki abi. Artık, artık hiçbir şeye inanamıyorum. Benim, benim tanıdığım Nazlı'dan bambaşka biriymiş meğer.
Vallahi benim tanıdığım Nazlı ne Zeynep'i ne seni üzmez. Ama sen de öyle şeyler söylüyorsun ki ne söyleyeceğimi şaşırdım.
Söyleyecek bir şey yok zaten abi. Önemli olan Zeynep'in iyiliği. Gerisinin hiçbir önemi yok.
Hadi gel biraz bahçeye çıkalım. Burada daralma.
Sağ ol abi. Ben Zeynep'e bakacağım. Bir ara uğrarım sana.
Tamam, uğra mutlaka.